Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başta Bionluk olmak üzere bütün freelance platformlarında nasıl başarılı olabiliriz, nasıl paralar kazanabiliriz, nasıl daha fazla müşteri elde edebiliriz, bunların taktiklerine, triklerine sizlere iki yıldır freelance tasarımcı olan biri olarak bunları anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Çok işine yarayacak. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce freelance tasarımda başarılı olmak istiyorsan profilimden ve açıklamalar kısmından e-kitabıma göz atabilirsin. Çok işine yarayacak. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen anlatmaya başlayalım. Bionluk'tayız. Birinci maddemiz arkadaşlar online olmak. Evet, doğru duydunuz, online olmak. Görüyorsunuz burada yeşil simgem yanıyor. Online olmak neden önemli hemen anlatayım. Arama yap kısmına mesela bir logo yazalım. Ben bir müşteriyim, tamam mı? Logo ihtiyacım var ama çok da acil bir işim var. Çok acil istiyorum. Bakın bu sağ köşede ne görüyorsunuz? Çevrim içi freelancerların ilanlarını göster. Buna müşteri bir tıklıyor arkadaşlar. Bakın burada çevrim içi kişiler var. Siz de çevrim içiyseniz o an işte burada gözüküp paralar kazanmaya başlayabilirsiniz abi. Bu çok önemli. Gerçekten online olmanın ben çok faydasını gördüm ve gerçekten bana bu yönden paralar kazandırdı. Bu çok önemli bir trik. İsterseniz gelin ikinci triğimize geçelim. Profilime döndüm. İkinci triğim portfolyo arkadaşlar. Şimdi size portfolyo ile ilgili çok önemli taktikler göstereceğim. Portfolyoma girdim. Dikkat ediyorsanız başlığına dikkatlice bakın. Uygulamanın adını yazmadım. Flört uygulaması dedim. Flört uygulaması reklam videosu. Şimdi müşteri bir bakacak. Mesela başka bir flört uygulaması sahibi. Bir diyecek, aa sen flört uygulamasına reklam videosu yapmışsın. Ben de işte buna benzer bir uygulamayı bana da yapar mısın diyecek. Burada firmanın adından bahsediyorum. Ve dikkat edersen kapağına ne görüyorsun? Önce bir yazı var. Yani adamı çekiyoruz, ne olduğunu anlıyor. Sonra buraya bir mockup koymuşum. Bak, mockup kullanmak çok önemli. Yani işinizi yaptınız, alıp direkt yapıştırmayın buraya. Mockup'a koymuşum. Adam tıkladığı zaman izliyor. İşte aşkı bulmanın kolay yolu vesaire buradan devam ediyor. Görüyorsunuz. Anlatabildim mi? Bu çok önemli. Portfolyoda buna dikkat edin. Zaten buraya da müşteri yazmış. beş yıldızı, çok hızlı, çok başarılı, teşekkürler demiş. Bunu gören bir insan diyecek ki sen flört uygulamasını yapmışsın, bana da yapar mısın diyecek. Bu size çok büyük bir iş kapısı açar, emin olabilirsiniz. Portfolyonuz en büyük silahınız. Buna çok çok önem verin. Hadi gelin diğer başka bir triğe geçelim. İlan kapağı. Görüyorsunuz mesela hemen şu, hatta önce şuna getireyim sizi. Reklam videosu. Görüyorsunuz değil mi? Reklam tanıtım videoları. Kocaman yazmışım oraya. Gene mockup kullanmışım. iPhone on dört kullanmışım. İşte e, burada görüyorsunuz yazılarım var. Basit ama çok anlatıcı bir şekilde ben buradan e, ilan kapağımı hazırlamışım. Ve demişim ki ilanın adına da bir göz atalım. Ne demişim? Ben reklam videoları yapıyorum dememişim. İşinizi büyütecek kaliteli reklam videoları hazırlıyorum demişim. Bakın çok önemli. Hani direkt düz yazmamışım. Biraz müşteriyi böyle cezbetmek lazım. İşinizi büyütecek demişim. Anahtar kelime kullanmışız. İşini büyütmek, kaliteli. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Ve ilan kapağımda da bazıları tanıtım yazdığı için reklamın yanına virgül koyup tanıtımı da koymuşum. Bu da önemli. Şimdi buradayken hazır size gelin başka bir trikten daha bahsedeyim.
O triğimizin adı paketler. Şimdi bu sağ kısımda görüyorsunuz temel paket, standart paket ve pro paket var. Tek paket yapmayın. Bu ben çok doğru bulmuyorum. Hadi bazı ilanlarda belki geçerli olmayabilir ama birden fazla paket yapabilirsiniz. Mesela ben ne yapmışım? Demişim ki on beş saniye temel paket. on beş saniyelik reklam videosu izliyorsan temel paketi alacaksın. İşte otuz saniye istiyorsan standart, pro istiyorsan kardeşim altmış saniyelik paketini alacaksın demişim. Paketlere ayırmak önemli. Gene buradayken gelin çok önemli olmayan ama idare edecek düzeyde yapmanız gereken bir trikten bahsedeceğim. O trikte arkadaşlar iş ilanı hakkında, yani açıklama kısmı. Bu açıklama kısmına benim gözlemlediğim birçok müşteri bakmıyor arkadaşlar. Bu konuda üzgünüm. Ama siz gene detaylı bir şekilde bu şekilde yazabilirsiniz. Ve çok önemli gene neden beni seçmelisiniz demiş. İşte uygun fiyat, yüksek kalite, uzun süredir video animasyon yani yeteneklerimden bahsetmişim. Görüyorsunuz. Ee, işte burada hızlı iletişim, hızlı teslimat, bunlardan da bahsedebilirsiniz. Dediğim gibi hayat kurtaran bir şey değil ama idare eder diyebiliriz. Gene burada portfolyolarımı koymuşum. Reklam videosu, en iyi reklam videosu portfolyolarımı koymuşum. Buraya ilana tıklayan müşterilerim buradaki yaptığım işlerde göz atabilecek. Başka bir trik arkadaşlar, bana uygun alıcı istekleri var. Size hemen bunu göstereceğim. Listelerime gite basıyorsunuz. Tamam mı? Listelerime gite bastınız. Bana uygun alıcı istekleri dediniz. Burada insanlara teklif verebiliyorsunuz veyahut Bitcoin vererek yirmi Bitcoin sanırım mesaj atabiliyorsunuz. Mesela demiş ki sosyal medya ekibi için yaklaşık on adet post tasarımı. Ben bunu yapabileceksem teklif vere geliyorum. Buradan işte siparişimi oluşturuyorum. Devam ediyorum. Teklif verebiliyorum. Bu yöntemle de para kazanabilirsiniz. Her gün zaten buraya geliyor. Mesela bugün ayın kaçı? dokuzu. dokuz Mayıs'ta tekliflere göz atabilirsiniz. Adam demiş ki video çekimi olacak şirketimizle ilgili. Çekim işi yapıyorsundur. Bas hemen teklifini ver. İşi kap. Bu şekilde bu sistem. Yani biraz yırtıcı olmanız gerekiyor. Bazı şeyleri böyle, e, aktif olmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli. Gelelim başka bir triğe. Çok önemli bir trik. Bionluk'ta gerçekten size çok iyi para kazandıracak, para sirkülasyonu sağlayacak bir teknik. Bitcoin arkadaşlar. Şimdi benim Bitcoin'im çok çok yüksek paralarda iş yaptığım için işte yüz yapmışım, üç yüz elli yapmışım, beş yüz kırk falan yapmışım. Çok az değil yani. Hadi yüz az da diğerleri idare eder düzeyde. Şimdi benim altı bin Bitcoin'im var. Her beş yüz Bitcoin'e ilanınızı öne çıkartabiliyorsunuz. Mesela sallıyorum ben bunu öne çıkartacağım. Kullan diyorum, bak beş yüz Bitcoin. Peki bu Bitcoin nasıl kazanabiliyoruz? Bitcoin'in mantığı şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki üç yüz liralık bir iş yaptınız ve iki yüz liralık bir iş yaptınız. Bu beş yüz lira oldu ya. İşte bir Bitcoin basabiliyorsunuz. Bunu bastığınız zaman ilanınızı yirmi dört saat öne çıkartıyorsunuz. Yani mesela hemen bir bakalım. Logoya basalım. Bakın var mı? Hiç göremedim öne çıkartılanlardan ama başka ne? Grafik tasarımdan bakalım.
Yayıncılar için tasarım diyelim. Mesela evet, bu basmış, gördünüz mü? Öne çıkan demiş. Bu ilanını öne çıkartmış. Bionluğun güzel yanı şu. Kayıt olduğunuz zaman Bionluğa belli bir ücret veriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. İlanınızı öne çıkartmanız için size bin Bitcoin veriyor. Yani iki kere ilanınızı öne çıkartabiliyorsunuz. Bu da para kazanmanız için önemli bir nokta. Mesela ben ne yapıyorum? Benim zaten minim, ben reklam videosundan daha çok para kazanıyorum. Zaten neredeyse her yorumu da zaten beş yıldız görüyorsunuz arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Bir coin basıyorum. Genel olarak zaten otuz saniyelik gibi geliyor. Burada en çok tercih edene de bakmayın. Genel olarak teklif yolluyorum. Zaten bu beş yüz kırk lira arkadaşlar. E o zaman zaten bir Bitcoin kazanıyorum. İşi yapıyorum, bir daha basıyorum. İşi yapıyorum, bir daha basıyorum. Kısacası bir para sirkülasyonu sağlıyor. Bu Bitcoin birçok platformda yok. Bugüne şu ana kadar anlattıklarım birçok freelance platform için geçerli. Ama bu Bitcoin benim gözlemlediğim sadece neredeyse Bionluğa özel çok mantıklı bir şey. Arkadaşlar bu taktikleri uygularsanız emin olun çok önemli. Benim size vereceğim en büyük tavsiye arkadaşlar, burada örneklerde gösterdiğim gibi kesinlikle portfolyonuzu düzgün bir şekilde ayarlamak. Ve arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Gelin başka bir tri-, trikten de bahsedeyim. Müşterilerinizden yorum ve derecelendirme yapmalarını isteyin. Deyin ki mesela işi sipa-, iş sipariş aldınız, işi yaptınız, teslim ettiniz. Teslim ederken açıklama kısmına şunu yazabilirsiniz. İşte beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim vesaire, biraz kıvırırsınız. Sonra dersiniz ki beğendiyseniz derecelendirmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dersiniz. Müşteri de yapar. Mesela benim bu kadar çok yorum almamın işte sebebi, çoğu da zaten beş yıldız. Bunları almamın sebebi arkadaşlar mesela yüz seksen üç siparişim var, yüz otuz yedi değerlendirme, müşterilere dilekte bulunmam. Demişim ki yani işte sana bir iş yaptım, derecelendirip yorum, yorum yaparsan güzel yorumlarını bekliyorum, teşekkür ederim dersin. Ve görüyorsunuz çoğunluğu zaten yapmış ve zaten ortalamamı görüyorsunuz beş yıldız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bu maddeler önemli. Umarım başarılı olursun. Ben olacağına inanıyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar size tecrübelerimi, deneyimlerimi ve yapmanız gerekenleri anlattım. Daha fazlası için beni takipte kalmayı ve profilimden ve açıklamalar kısmından e-kitabıma göz atmayı unutma. Görüşürüz, kendine iyi bak.